Pandemi kuralları çerçevesinde maske takma zorunluluğu sadece sağlık kuruluşlarında ve toplu taşıma araçlarında geçerliydi. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca sosyal medya hesabından vaka sayılarının üç gün ard arda binin altına düşmesiyle birlikte maske takma zorunluluğunun toplu taşıma araçlarından kaldırıldığını açıkladı. Vaka sayısı yirmi yedi Mayıs günü dokuz yüz kırk, yirmi sekiz Mayıs'ta ise dokuz yüz altmış altı olarak duyurulmuştu. Üçüncü gün yani yirmi dokuz Mayıs Pazar günü vaka sayısı için bekleyişe geçildi ve o müjdeli haber Bakan Koca'dan geldi. Peki Antalya'da vatandaşlar bu durumu nasıl karşıladı?
Vallahi biraz daha sürer herhalde bu gidişle. Çünkü millet tamamen maskeleri attı. İnşallah hortlamaz tekrar geriye.
Kalabalığa bağlı. Yani kullanırız veya kullanmayız. Gideceğimiz yere bağlı ama hastanelerde kesin kullanmaya devam ederiz yani.
Klimalar yetersiz. Kalabalık ortamlarda zaten enfeksiyon ve mikrop açık olduğu için şu an için kullanmayı düşünüyorum.
Antalya'nın kavurucu sıcağına dayanamayan vatandaşlarsa toplu taşıma araçlarında maske takma zorunluluğunun kalkmasından memnun oldu.
Valla takılmasın zaten, artık yaz geldi, çoğu otobüste zaten klima çalıştırmıyor. O yüzden yani geçen sene çok zorluk çektik.
on numara oldu kalkması. Her gün saatte otobüs gidiyoruz. Bir saat otobüs sıcak, dolu. Maske daha da terletiyor. Daha da gerek yok. Yani cam açılıyor, bir şey oluyor.
Sadece Antalya değil, Bursa'da da vatandaşların maske takma konusunda fikir ayrılıkları var.
Bursa'da toplu taşımada maske zorunluluğun kaldırıldığı ilk günde vatandaşlar ikiye ayrıldı. Kimi vatandaşlar maske kullanmaya devam ederken kimi ise maskeleri çıkardı.
Yani maske kullanımı cidden çok zor oluyor. Ben de zaten kullanan bir insan değilim. Bana da zaten öyle. Hoş geliyor yani.
yüzde ellisi ben de takmıyordum açıkçası, yalan söylemeyeyim. Hani yüzde ellisi kullanmıyordu zaten. Böyle bir karar geldi. İnsanlar daha da rahatladı.
Yani aslında kaldırılmazsa kapalı alanlarda bence çok daha mantıklı diye düşünüyorum. Çünkü çok zor şeyler yaşadık. O yüzden tekrarlanmasın diye almamız gereken tedbirler olduğunu düşünüyorum.
Bursa'da günlük vaka sayısı yaklaşık yirmi ile kırk arasında değişiyor. Son iki yılın ardından en düşük rakamlara ulaştı.
Tamamen iyileştiklerinden emin değiliz. Virüsün tamamen geçtiği doğru değil. Bir de yeni bir maymun çiçeği virüsü dolaşıyor. İkisinin birlikte olması daha kötü sonuçlar doğuracağını eminim.
Mutluyuz. Serbest dolaşabiliyoruz şimdi.
Ya otobüslerde, metrolarda mesela kapalı bir yere giriyorsun. Burada olması lazım. Bir tanesinde var, herkese yayılıyor kızım.